At kafası nereye gidiyorsun? Örümcek köyü o tarafta mı? Bu tarafa gideceksin.
Kilometrelerce yüzemem pap şapşallar. Denizin etrafından dolaşacağım.
Al şu tekneyi. Denizin etrafından dolaşarak gitmek için onlarca kilometre yürümen gerek.
Bakın ne diyeceğim. Yürüyerek gitmek çok vakit alır. Bence tekneyle denizden gideyim. Böylece kestirmeden gitmiş olurum. Nasıl fikir ama?
Güzel fikir ama önce ben...
Tamam tamam gidiyorum ben. Zekamdan dolayı beni övmenize gerek yok. Ben hep böyleyim zaten. Hadi ben gidiyorum. Dikkat edin kendinize.
Bu adamın kafasında birkaç tahta eksik bence.
Daha iyi işte. Çok akıllı olursa istediğimizi yaptıramayız değil mi?
Haklısın.
Harika bir tuzak yaptım kuzen. Kötü adamlardan biri geldiği zaman ne diyeceğiz?
<laughs> Hoş geldin kötü adam mı diyeceğiz?
He, hoş geldin. Nasılsın? Ne var ne yok? Çoluk çocuk nasıl diyeceğiz?
Çocuklarda mı varmış?
Saçmalama ya. Altınlar sandıkta. Al altınları köyümüze dokunma diyeceğiz. Altınları almak için sandığı açınca da tuzağa düşecek. Tuzağın içinde de ne var biliyor musun?
Ee, at mı?
Yok, deve var. Bilmiyorsan bilmiyorum de kardeşim. Ne sallıyorsun ya?
Sormasana bana. Anlat geç işte.
Tamam tamam. Tuzağın içinde T N T var. Tuzağa düşünce T N T patlayacak ve kötü adamımız hapishanede doğacak.
Ha, e sonra?
Sonra ben onu kurtaracağım ve ben de size katılmak istiyorum diyeceğim.
O da hemen inanacak mı?
Neden inanmasın? Hapisten kurtarıyorum sonuçta.
Ha, doğru.
Aa, bu sandığın burada ne işi var? Kimin sandığı acaba? İçinde ne var acaba? Bir bakayım. Aa, ya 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 da içine girdim.
Aha, patladı. Tuzak patladı. Yakaladık kötü adamı. <laughs> Joker tuzak kurarsa o tuzağa yakalanırsın kardeşim. Uçmuş havaya uçmuş. Hemen hapishaneye gitmeliyim. Örümcek bebek, senin ne işin var orada ya?
Akılsızın biri yol ortasına sandık koymuş. Açınca da aşağı düştüm. Aşağıda da T N T'ler varmış, patladı.
Ben koydum o sandığı. Sen ne kurcalıyorsun bakayım her gördüğün sandığı?
Neden yol ortasına koyuyorsun hem de patlıyor? Merak ettim bakayım dedim. Akılsız joker palyaçosu.
Sen kurcala diye mi koyduk kardeşim? Kötü adamlar için tuzaktı o.
Ben ne bileyim tuzak olduğunu. İnsan bir uyarı yazısı falan yazar. Çocukların ellemesi yasaktır falan yazsaydın ya.
Çık hadi çık. Ya her şeyi baştan yapmam gerekecek. Mahvettin güzelim tuzağı.
Senin hatan, yol ortasında sandığın ne işi var? Ben de meraklı bir çocuğum. Tabii ki bakacağım merak ettiğim için.
Hem suçlu hem güçlü ya. Zeytinyağı gibi üste çıkıyor. Hadi git. Arkadaşlarınla oyna. Dolaşma buralarda.
Gidiyorum zaten.
Joker de Abuzi gibi kötü adamlara katılıp ajanlık yapacakmış Tırıvıdankus.
Hayır, olamaz. Bir ajan yeterli. Joker de işin içine girerse plan bozulabilir.
Bence de öyle. Ama Abuzi zaten ajan. Yani aslında kötü adam değil diyemedim onlara.
Demediğin iyi olmuş. Ama Joker'in planını engellemeliyiz. Yoksa her şey mahvolacak örümcek adam.
Kötü adamlardan biri gelirse onu tuzağa düşürecekler. Kötü adam gelmeden bir şeyler düşünmeliyiz.
Üç tane yaptık yetmez mi Marco?
Hayır Joe, üç tane daha yapalım. At kafası altınlarla dönmezse örümcek köyünü havaya uçuralım.
Peki altı tane T N T roketi örümcek köyünü yok etmeye yeter mi sence?
Belki yetmez ama onlar için iyi bir ders olur. Ne kadar ciddi olduğumuzu anlarlar.
Evet Marco.
Bana papşalala de.
Tamam Papşalala. Sen de bana Joe dedin ama.
Tamam, bir daha demeyeceğim hop dedik.
Heh, uyarı levhası da koydum. En azından çoluk çocuk uzak durur. Şimdi tek yapmamız gereken kötü adamın gelmesini beklemek. Ah, ne oluyor ya? Arkamı dönmeye gelmiyor. Yoksa kötü adam mı geldi? Yok canım, gelse görürdüm. Yamyam gibi hemen sandığa gitmemiştir herhalde. Bakayım şu hapishaneye. Niye patladı bu ya? Tavşan mavşan mı geldi acaba? Örümcek bebek yine mi sen ya?
Sen neden beni havaya uçurup duruyorsun? Benden ne istiyorsun Joker palyaçosu? Ne yaptım ben sana?
Suçlu ben miyim şimdi? Daha arkamı döner dönmez ne ara geldin de hemen açtın sandığı ya? Hem tuzak var demedim mi ben sana?
O önceki sandıkta. Buna da mı tuzak koydun Joker palyaçosu?
Evet, çünkü bana tuzak lazım. Ama sen gelip gelip tuzağımı mahvediyorsun bacaksız.
Merak ettim, ne yapabileyim? Yolun ortasına koymasana şunları.
Çocukların yaklaşması yasak diye tabela koydum. Onu da mı görmedin?
Ben daha küçücüğüm. Ya okuma yazma bilmiyorum ki.
E sen dedin tabela koy diye. Aman çık hadi çık. Bak uyarıyorum. Bir daha sandığa yaklaşma. Bir daha kurtarmam seni buradan.
Tamam Joker palyaçosu, kusura bakma.
Üçüncü kez aynı tuzağı yapacağım ya. Bu bacaksız yüzünden.
Bak şimdi örümcek adam. Venom'u nasıl tokatlayacağım?
Asıl ben seni tokat delisi yapacağım. Eşekten düşmüşe döneceksin.
Ee, hadi bakalım.
Dikkat dikkat! At kafası konuşuyor, at kafası konuşuyor.
Hı? Hangi atın kafası konuşuyor acaba?
Abuzi bu.
Herkesi örümcek adamın evinin önünde bekliyorum. Çok önemli bir konuşma yapacağım. Size gidi işe yaramaz köylüler. Çabuk olun, bekliyorum.
Abuzittin gelmiş, bizi çağırıyor.
Gidelim bakalım ne diyecek.
Herkes burada mı? Bula bulayı göremiyorum.
Bula bula evinle beraber havaya uçtu. Hala gelmedi Abuzittin.
Ne Abuzettin'i kardeş? Benim adım at kafası. Abuzi falan değilim ben.
Bal gibi de Abuzittin'sin işte. Tanımadık sanma.
Sus be!
Bu turuncu kafa konuşmasın. Yasaklıyorum hayvanların konuşmasını.
Sen kimsin de yasaklıyorsun?
Tamam ya, bırak şimdi. Dinleyelim at kafası beyi. Evet at kafası bey. Sizi dinliyoruz, buyurun. Bu arada çok büyük hayranınızım.
Allah Allah, neden acaba? Her neyse, altınlar hazır mı altınlar? Bak sakın hazır değil demeyin. Arkadaşlarım Hüppirik ve Şappalala roketleri göndermek için bekliyorlar. Eğer bana bir şey olursa ya da onların yanına altınsız gidersem roketleri gönderecekler. Bütün köy havaya uçacak.
Hazır hazır. Sandık hazır. Ağzına kadar da altın dolu. Hemen şu ileride eşek kafası bey. Altınları alıp gidin. Arkadaşlarınıza da selam söyleyin. Hepsinin en büyük hayranıyım.
Şaşırtıyorsun beni Joker. İyisin değil mi? Kafana örs falan mı düştü yoksa?
Yo ne olsun ya?
He şey diyeceğim. Trıvdakus. Benim ev aman Abuzi'nin evi patladığında neden bula bula hapishanede canlanmadı? Söyler misin bana?
O ev kapsama alanı dışında. Oraya da bir verici inşa etmek gerekiyor.
Et o zaman keltoş bula bula kim bilir nerede şimdi? Örümcek köyünü bulamaz o beceriksiz.
Suçlu Trıvdakus mu yoksa evi havaya uçuranlar mı Abuzittin?
Abuzittin deme bana. Artık Abuzi yok. Unutun Abuzi'yi. Ve turuncu bacak roketleri önce senin evine göndereceğim. Çünkü sen bunu hak ettin.
Öyle olsun. Keser döner sap döner. Gün gelir hesap döner Abuzittin.
Vay, demek atasözüyle karşılık veriyorsun ha? O zaman şunu dinle. Bir Japon atasözü şöyle der. Çikinoko katalanga pipe sudoko kikiriki. Yani demiş ki Japonlar, tok açın halinden anlamaz kardeş.
Bu atasözünün konuyla ne alakası var?
Ben şimdi şu altınları alayım gideyim. Yolum uzun. Sonra arkadaşlarım yakalandığımı düşünüp roketleri göndermesinler, yazık olur köye. Sandığı da ağzına kadar doldurmuşsunuzdur umarım. Ay! Ay tuzağa mı düştüm be?
<laughs> Yakaladık seni Abuzi. Evet, planımızı uygulamaya başlıyoruz. Ben akşam olunca Abuzi'yi hapishaneden kurtaracağım.
Merhaba at kafası. Ne haber, yakaladık seni. <laughs>
Ama bu yaptığınıza kalleşlik derler. Kandırdınız beni.
Evet, kandırdık.
Beni bırakmazsanız arkadaşlarım roketleri ateşleyecek, yalnız uyarayım sizi.
Tabii tabii. <laughs> Onları da yakalayacağız, hiç merak etme sen.
Bence Abuzi arkadaşımızı bırakalım. Yazıktır ya. Hem arkadaşları merak eder. Abuzi bak ben seni tutuyorum. Ben hazırlamadım ha tuzağı. Kim yaptı o tuzağı? Yazık ya bu adama. Bence bırakalım Abuzi'yi.
Neden garip garip davranıyorsun Joker? Kafayı mı üşüttün sen?
Abuzittin'i bırakamayız Joker. O kötü biri artık.
He iyi o zaman. Abuzi sen merak etme, ben halledeceğim.
Aman halletme. Hasta mısın nesin? Ben korktum senden, bana da bulaşmasın.
E hadi gidelim o zaman. Bu kötü abizi burada kalsın böyle. <laughs> Evet gidelim.
Tamam, hadi herkes evine gitsin o zaman.
Tamam ben de gideyim. Akşam olunca da gelmem buraya. Hem ne işi var canım akşam akşam burada?
Ne yapacağım ben şimdi? İki gün içinde dönmezsem Papşipirik'le Hoşpidik roketleri gönderecek.
Aa, senin ne işin var burada?
Merhaba ABUZİ.
Beni serbest bırak örümcek adam. Yoksa arkadaşlarım var ya köyünüzü havaya uçuracak.
Sakin ol dostum. Joker seni serbest bırakacak, merak etme.
Joker mi? Joker kafayı yemiş yahu. Neden beni serbest bırakacakmış?
Çünkü ajan olarak aranıza sızmaya çalışıyor. Yerinizi ve arkadaşlarının kim olduğunu öğrenmek için.
Ha, demek o yüzden öyle davranıyor. Ben de kafayı üşüttü sandım. E, peki neden bunları bana söyledin ki? Joker'in planını mahvettin.
Çünkü Trıvdankus'un planı şimdilik güzel işliyor. Aynı plandan iki tane olursa işler karışabilir.
Sen biliyor musun Trıvdankus'un planını?
Evet dostum, her şeyi biliyorum. Ajan olduğunu tahmin etmiştim. Beni T N T ile havaya uçurduğunda.
Aferin sana. O adamların yüzünü hala göremedim örümcek adam. Uyurken bile maskeyle uyuyorlar ya. Çıkarmıyorlar hiç.
Senin ajan olduğunu anlamasınlar da nasıl olsa bir gün görürsün kim olduklarını. Birazdan Joker gelip seni çıkaracak. Size katılmak istediğini söyleyecek.
Ee, ne yapmam gerekiyor?
İnanıyormuş gibi yap. Onu arkadaşların yanına götür. Ama orada ajan olduğunu ortaya çıkar.
İspiyonlayayım yani onu.
Evet, böylece arkadaşlarının güvenini daha fazla kazanmış olursun.
Tamam anladım. <laughs> Hıhıy, çok eğlenceli olacak.
Haydi ben gidiyorum. Kolay gelsin.
Sağ ol kardeş. Sen adamın dibisin.
Merhaba ABUZİ, seni kurtarmaya geldim.
Neden? Amacın ne senin?
Ben de size katılmak istiyorum. Bıktım bu köyden. Artık yeni maceralar yaşamak istiyorum. Ayrıca zengin olmak istiyorum.
Tamam, kurtar beni. Bizim takıma katılman için her şeyi yaparım beni kurtarırsan.
Tamam, kurtaracağım. <laughs>
Bak beni kandırmıyorsun değil mi? Bir dakika. Yoksa ajan olarak aramıza sızmaya mı çalışıyorsun sen?
Yok ya, ne ajanı? Sabahtan beri seni korumaya çalıştım, fark etmedin mi?
Evet orası öyle. Tamam inandım. Hadi çıkar beni gidelim buradan.
Tamam. Hadi gel bakalım. <laughs> Ayvayı yedin örümcek köyü. ABUZİ, ben ve Abuzi'nin arkadaşları sayesinde örümcek köyü diye bir şey kalmayacak. Değil mi ABUZİ?
Tabii kalmayacak.